Şurada. Bu tarafa gitti. Ha şurada şurada. Bisiklete biniyor. Bakalım nereye gidecek arkadaşlar bu? Okula da gitmedi. Çiçekçiyi geçti. Kütüphaneye geçti. Starbucks kafeyi de geçti. Evet. Kaybol. Ha. Bankaya geldi. Hector ne? Ne istiyorsun? Diyor bana. Ben dedektifim. Yazdım kıza. Bakayım otele gidiyor. Bu odaya girdi. Kapıyı kilitledi, giremiyor. Oh diyor. Giremiyor. Aşağı mı indi yoksa ya? Ha buradaymış. Pardon pardon. Ay, Hector on dört. Geliyorum. Ha kredi kartı var elimde. Ha banka kartıyla giriyor. Girdi içeri, ben giremiyorum. Kaybettim. Tabii bende para yok. Kaykayıma benzin alıyorum. <laughs> Kaykaya benzin olur mu ya? Arel beni arıyor galiba. Neredesin Arel? Nerede? Söyleyin. Ee, küçük bir çocuğu takip ediyorum. Küçük kaykayı var onda. İşte gidiyor. Bu. Şeyde meydanda. Çıktığımız yerde. Dönüp duruyor burada. Bu kim ki böyle? Küçücük bir şey.
Burada dönüyor. Burada biri var aşağıda. Takılmış galiba. <laughs> İşte gördüm. Tam kaçırdı yakaladım. Geliyorum. Burak Elvan apartmanı varmış burada. Üç katlı. Bir arabayla geldi. Evet. Vay! Özel kim? Şuraya gir bakalım, apartmanın suçların olduğu söylendi. Tamam. Ben arkandayım. Burası sınır gibi. Arayalım. Sen nereye gittin? Yavaş git de. Peşindeyim. Tamam, bende kamera var. Bir silah sesi duydum. Neden sıktın? Yatak odası boş. Kim diyor? Oo, patlama oldu. Aa, yeniden çıktık. Orada suçlular mı var? Evet. Geliyorum peşindeyim. E, suçlulara bomba attık diye mi? Evet, yanlışlıkla oldu. Geliyorum, geliyorum. Kotik Sonic varmış burada. Lüks apartman. Altı numara. Kotik Sonic. Özür dileriz, bomba attık evinize. <laughs> Havaya uçurdum. Kusura bakma. Ne gerekli diyor. Puding var mı? <laughs> Puding var mı puding? Oturup polis çağırdım. Bak ben seni iyi yapalım şeyler ya. Ne diyor oğlum bu ya? Girelim içeri. Azıcık müsaade et. Bir çay var mı? Çay içelim. <laughs> Ya içeri girilmiyor. Ben kameramanım. Özel dedektifim aslında. Kameramanlık ikinci mesleğim. Geliyorum. Dur. Bindim. Nereye gidiyoruz böyle?
Ben de göreyim. Boş arazi burası. Cinayet mi işlenmiş?
Hayır.
Tenis oynuyor. Aa! Atladım. Bir Ay ne oldu? Nereye aşağı? Giden mi? Nereye koşayım? Koştum, arabaya biniyorum. Arabanın arkasına bindim galiba. Araya bindim. Tamam. Arabayı kullan. Ay. Piknik yapıyorlar burada. E niye vuruyor insanları? Hayda. Takım çatışmasına döndü bu iş. Hop, arada kameramızı da vuruyorlar. Kameramı bırak, bırak. Hayda, bomba atıyor biri. Ben çekiyorum, çekiyorum. Fazla yaklaşmayın. Çatışma çıktı. Geliyorum. Araba nerede? Araba gitmiş. Ha yukarıda ev var. Evde bir şeyler dönüyor galiba. Eve doğru bir bak. Arabayı ne yapacağız? Gel gel. Hey. Geldim. Ben çekiyorum.